Teşekkür ederim değerli kardeşim. Bu güzel günde hepinizin bayramınızı kutlarım. Bu güzel günde sizlerin aranızda olmaktan gurur duyduğumu belirtmek isterim. Azerbaycan'dan, Bakü'den size selam getirmişim. 3 Mayıs Türkçülük Bayramı'nı kutlaması bütün Türk dünyası için çok önemlidir. Bildiğimiz gibi Azerbaycan Orta Asya ülkeleri bağımsızlığını yeni kazanmıştır ve maalesef bugün emin ülkelerde Türklük bilinci çok düşüktür. Bunun için iş siz kardeşlerimin ve Türkiye'nin üzerine düşüyor. Maalesef değerli kardeşlerim, Türkiye kendi üzerine düşen görevi yapmıyor. Bugün bizim Kerkük, Doğu Türkistan, Güney Azerbaycan gibi sorunlarımız varken, Türk dünyası kan ağlarken Filistin davası ve Arap davası Türklük davasından öne geçmiştir. Değerli kardeşlerim, çok sağ olun. Bugün Türk dünyasının birleşmesi için ilk önce Azerbaycan ve Türkiye'nin birleşmesi gerekiyor. Bu görev maalesef bu görev bizim üzerimize düşüyor. Bugün değerli kardeşlerim, Türk dünyası özellikle bizim mücadelemiz istiyor. Bugün Orta Asya ülkeleri, Azerbaycan, Doğu Türkistan bizden mücadele etmemizi bekliyor. Değerli kardeşlerim, sonunda bütün Türk dünyasının ve sizlerin bayramını kutlar. Tanrı Türk'ün korusun diyorum.